Efendim Cahit Bey.
Uzun zaman oldu avukat. Bana borcunu ödemenin zamanı geldi.
O zaman ben İngiltere'ye gidiyorum.
Ben de konservatuvara dönüyorum.
Ateş, gider gitmez ihmal etme. Kalacak yerini erken ayarla, ucuza getirsin.
Hı. Anne siz de gelirsiniz belki yanıma ha, tatile.
Vallahi deden derdi sen yine de heybeyi küçük tut.
O ne anne ya?
Yavaş hayal kurun yavrum, yavaş.
Yalnız yarın kesin satılıyor değil mi otel? Yani gidiyoruz bir iki güne.
Evet dedik ya kızım. Yalnız Yıldız, turta on numara olmuş. Yani bu kadar karmaşanın arasında nasıl böyle bir şey yaptın, helal olsun ya.
Vallahi ben yapmadım. Komşu getirdi. Gözde.
Ben yemeğin üstüne fazla kaçırmayayım.
Sevindin yani otelin satılmasına.
Evet.
Bu senin sevinmiş halin mi oluyor?
Ne yapayım, göbek falan mı atayım? Gidiyorlar işte, kurtuluyoruz.
Ölüyorsun kızın aşkından.
Sen mi biliyorsun?
Senin birine aşık olunca nasıl olduğunu en iyi ben bilirim.
Yok öyle bir şey.
Su gidiyor diye üzüntüden geberiyorsun.
Ateş gidiyor diye sen öyle olmuyorsun.
Bana ne be ateşten?
Pardon kızım da sen değil miydin bugün kolejlerde ağlayan? Ateş kalp alara diye.
Öküzlükte markasın kelebek.
Ya ne dedim ben şimdi?
Geldiler bizim dengemizi bozdular. Gitsinler de kurtulalım.
Halledeceğini biliyordum da bu kadar çabuk olacağını hiç düşünmemiştim doğrusu.
Sen ne sandın beni? Ben insanların kuyruğunu birbirine bağlarım. Kimsenin ruhu duymaz.
O kadar aşığım ki sana.
Ya. Turta çok güzeldi be. <laughs> Devam var mı?
Var, veririm.
Hmm. Ha, sen muhtara uğrayıp tebligatı alabildin mi?
Ay onu unuttum ben.
Canım yapma Allah aşkına ya. Başımı belaya sokacaksın bak. Yıldız hastanenin vergi olayını öğrenirse bu iş biter. Boşar beni.
Hmm. Boşasın. Ben alırım.
Gözdeciğim ya.
Üf, aman tamam iyi. Yarın gider alırım. Ya onu boş ver de. Evren, Yalıkavak'ta bir yer var. Satışı yapılsın gidip oraya beach club yapalım. Hem yaza da yetiştiririz ha?
Ya Gözde.
Hı.
Ee, Yıldız bu oteli satma işini İstanbul'a dönme karşılığında kabul etti.
Ne, ne demek? Yani İstanbul'a mı dönüyorsunuz?
Yani başka türlü ikna olmadı.
Evren biz böyle mi konuştuk? Ben ne olacağım?
E yine eskisi gibi devam edeceğiz. Burada gayet güzel bir hayatımız var. Seni yeni bir villaya taşıyacağız.
Gerçekten mi? Ha, sayfiye metresliğine devam yani.
Ya Gözdeciğim yap.
Ya ne gözdecim ya? Adam beni villayla kandırıyor ya. Ya ben seni istiyorum, seni anlıyor musun? Yoksa bu sefalete beş dakika katlanmazdım. Ya, ya karın başının etini yedi ya. Vır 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 başının etini yedi, battın battın diye. Ben ağzımı açıp tek kelime söyledim mi sana? Ya zengin hayatı bıraktım, böyle bir yerde yaşıyorum ya ben.
Canım ben seni daha önce üzdüm mü? Bir çaresini bulacağız işte.
Evren. Evren. Ben o gözündeki ifadeyi çok iyi biliyorum. Beni kandıramazsın.
Benim gözümde tek bir bakış var. O da dünya yansa seni bırakmam bakışı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.